İman, e, amel ve ahlak. Bunların üçü birbirine geçmiş bir sac ayağı nitelemesini yaparız biz. E, bir sac ayağı mahiyetindedir Oktay Bey.
Evet.
Bunların bir tanesinin eksik olması e, dinin, kişinin dininin, yoksa İslam yıkılmaz. İslam bizle payidar olacak değildir. E, İslam e, bir şekilde Rabbimizin bu dini bir şekilde kıyamete kadar baki kalacaktır. Ama biz üzerimize düşen vazifeyi yapacağız. Kendimiz o dini yaşamak için gayret edeceğiz. Ve bu dini e, aktarabildiğimiz kadar, ulaştırabildiğimiz kadar insanlara da ulaştırmaya çalışıyoruz. Bizim vazifemiz bu. Ama biz bunu yapmazsak bu din e, yok olup gidecek mi? Hayır. Allah dinini, Allah nurunu tamamlayacaktır Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle. Mümin, müşrikler istemese de, kafirler istemese de Allah nurunu tamamına erdirecektir. Allah nurunu tamamlayacaktır. Yani Allah dinini bir şekilde kıyamete kadar ayakta tutacaktır. Bu Kur'an-ı Kerim gönderilmiştir. Bu Kur'an-ı Kerim değişmeden kıyamete kadar baki kalacaktır. Yani kıyamete kadar kalacaktır. Biz buna iman ediyoruz. Ama ben Müslüman olarak kendi dinimi ayakta tutmam için iman, ibadet ve ahlak, yani iman, amel ve ahlak, bu üçlüden bir tanesinden kesinlikle taviz vermemem gerekiyor.
Evet.
Yani imanı bozan haller nedir diye kardeşimiz sordu ama ben meseleye biraz daha geniş perspektiften bakmak istiyorum. İmanı bozan en temel haller bir defa e, inanılacak temel şeylerin reddedilmesi. Bunlar e, hem delaleti kat'i hem subutu kat'i. Ne demek subutu kat'i? Kur'an-ı Kerim'in Allah tarafından peygamberimize gönderildiği ve bir harfi değişmeden günümüze kadar ulaştığında bir şüphe var mı? Yok. Bu yani sabittir. Subutu kat'idir. Burada zerre kadar tereddüt yok. Buna subutu kat'i diyoruz. Bir de delaleti kat'i dediğimiz bir şey var. Yani Allah içkiyi haram kıldı. Allah şans oyunlarını, domuz etini haram kıldı. Bu ayetin delaleti de çok açık ve nettir. Yani bu ayet bizden çok net bir şekilde gösteriyor ki Allah domuz etini, içkiyi haram kılmıştır. Artık burada tartışmaya girmeye gerek yok. Bu ayetin delaleti de kat'idir. Öyleyse subutu kat'i ve delaleti kat'i, kat'i olan meselelerin inkarı işte imanı bozan hallerdendir. Bu namazın farziyeti olur, orucun farziyeti olur. Kur'an-ı Kerim'deki herhangi bir ayetin, bakın e, mefhumunu demiyorum, ayet müteşabih bir ayet olabilir, farklı anlamlara geliyor olabilir. Şu manaya geliyor diyebilirsiniz veya bana göre bu mana daha doğrudur diyebilirsiniz müteşabih bir ayetle. Bundan dolayı kişi dinden çıkmıştır diyemeyiz. Muhkem ayetlerden bahsetmiyorum, müteşabih ayetlerden bahsediyorum.
Ama bu ayet yok ya, böyle bir ayet olmaz. Bu ayet bana göre çok hiç makul değil dediğimiz an işte bu imanı bozan bir haldir. Biz o ayete teslim olmamız gerekiyor.
Değil mi?
Anlayamasak da bugünkü kafa yapımızda o ayeti anlayamıyor olabiliriz. Ama bu tutum, bu davranış, bu söylem bizim iman dışına çıkmamızı gerektiren bir durumdur. Bu itikadi şeyler zaten bizim ne inanç esasları dediğimiz, dinin sabiteleri dediğimiz şeyler bellidir. Bunlardan birinin inkarı kişinin dinden çıkmasını Allah muhafaza gerektirir. Ama bizim kendi imanımızı, artık başkasının imanını tamam, herkes kendi imanını sorgulayacak zaten. Kendi imanımı nasıl muhafaza ederim? Küçüklükte hepimizin bildiği, e, belki yeni nesil çok bilmiyor ama e, elektrik gittiği zaman, hatta elektriğin hiç olmadığı zaman lambalar vardı, işte gaz lambaları. O gaz lambalarının etrafına dışarı çıkıldığı zaman veya içeride rüzgar vurup söndürmesin diye bir cam fanus geçirilirdi. O alev imandır Oktay Bey. O imanın sönmemesi gerekir. O iman sönmesin diye de bir cam fanusla desteklenmesi gerekir. İşte o cam fanusta amel ve ahlaktır. Yani ahlaki davranışlarımız ve yapmış olduğumuz ibadetler o imanın, o iman alevinin sönmesinin önüne geçecektir. Biz ben sadece Müslümanım, Kur'an'a inandım, e, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman, inandım, onun getirdiklerine iman ettim. Ama amele dönük herhangi bir gayretim yok. Veya e, namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, ahlaki açıdan ciddi problemim var. İnsanlar benden nefret ediyor. İnsanlar beni gördükçe kaçıyor. Benimle aynı ortamda bulunmak istemiyorum çünkü dilimle insanlara zarar veriyorum. Elimle insanlara zarar veriyorum. Bu imanı bozan bir hal midir? Bu imanı bozan bir haldir. Şunu demek istemiyorum. Böyle olan kişi kafirdir. Hemen bazen ters anlaşılabiliyor. Hayır. Bu imanına zarar veren, imanını zedeleyen, imanını bozan bir haldir Müslüman kardeşim. Sen o alevin canlı ve parıldayan, daha canlı bir şekilde parlaması için gayret edeceksin. Bunun en önemli yolu da ibadet ve ahlaklı olmaktan geçer.